Hayatımızda herkes en az bir kere olumsuz düşüncelere kapılmıştır. Bu olumsuz düşünceler hayatımıza çok büyük etken olur. Belki de çok başarılı olacağımız bir projeyi yahut bir fikri hayata geçirmek isteriz ancak eskide yaşadığımız başarısız girişimler bize olumsuz düşüncelere sürükler. Olumsuz düşüncelerden uzaklaşmak ve olumlu düşüncelere doğru bir adım atmak için sizlere ne yapmamız gerektiğini anlatacağım. Olumsuz düşünceler zihinsel sağlığımızı etkileyen güçlü faktörlerdir ve bu düşüncelerle başa çıkmak daha sağlıklı bir zihinsel durum elde etmek için önemlidir. Öncelikle, olumsuz düşüncelerin genellikle belli bir kalıba sahip olduğunu anlamak önemlidir. İnsanlar genellikle gelecekle ilgili endişeler, geçmişteki hatalar veya başarısızlıklar, kişisel değerlendirmeler ve toplumsal beklentilerle ilgili olumsuz düşüncelere sahip olabilirler. Bu düşünceler genellikle ben başarısızım, yeterince iyi değilim veya gelecekte başıma kötü bir şey gelecek gibi ifadelerle kendini gösterir. Olumsuz düşüncelerin kökenlerini anlamak, bu düşüncelerle yüzleşmek ve onları değiştirmek adına önemli bir adımdır. Bu noktada düşüncelerimizi sorgulamak ve gerçekliğiyle yüzleşmek önemlidir. Bir olayın olumsuz bir yorumuyla nasıl başa çıkabileceğimizi anlamak, bu düşünceleri daha dengeli ve gerçekçi bir şekilde ele almak açısından önemlidir. Olumsuz düşüncelerle başa çıkmada bir diğer önemli adım ise bu düşünceleri değiştirmeye yönelik stratejiler geliştirmektir. Pozitif bir bakış açısı geliştirmek, olumlu yönleri fark etmek ve kendimize daha nazik olmak, olumsuz düşüncelerle mücadelede etkili yöntemlerdir. Ayrıca olaylara farklı perspektiflerden bakmak ve olumlu düşünceleri güçlendirmek için çaba sarf etmek de bu süreçte vazgeçilemez bir seçenektir. Düşüncelerle baş etmek, bir süreç gerektiren ve sabır isteyen bir yolculuktur. Ancak bu süreç, zihinsel sağlığınızı güçlendirmenin ve daha pozitif bir yaşam sürmenin kapılarını aralar. Bilinçaltımız genellikle farkında olmadığımız düşünce kalıplarını barındırır ve bu kalıplar olumsuz inançlarımızın temelini oluşturabilir. Ancak bilinçaltı temizliği ile bu kalıpları anlayabilir, değiştirebilir ve olumlu bir zihinsel duruma adım atabiliriz. Bilinçaltı temizliği, bilinçaltımızdaki olumsuz düşünceleri ortaya çıkarma ve onları olumlu düşüncelerle değiştirme sürecidir. Meditasyon, derin nefes alıştırmaları gibi yöntemlerle bilinçaltımıza ulaşabilir ve orada var olan olumsuz inançları fark edebiliriz. Bu süreç kendimizi daha iyi anlamamıza ve içsel gücümüzü ortaya çıkarmamıza yardımcı olur. Affetme, olumsuz düşüncelerle mücadelede güçlü bir araçtır. Affetmek sadece başkalarını değil, aynı zamanda kendimizi de kapsar. Geçmişteki hataları, hayal kırıklıklarını ve acıları affetmek, içsel huzurun ve pozitif bir zihinsel durumun anahtarı olabilir.
Affetme süreci, duygusal yüklerden kurtulmamıza ve daha sağlıklı ilişkiler kurmamıza olanak sağlar. Affetme pratiği biraz zaman ve çaba gerektirebilir ancak bu süreçte kendinize nazik olun. Affetmek, olumsuz enerjiyi serbest bırakmak, özgürleşmek ve kendinize olan sevginizi güçlendirmek anlamına gelir. Olumlu düşünce alışkanlıkları, zihinsel sağlığımızı güçlendirmenin ve yaşam kalitemizi artırmanın etkili bir yolunu sunar. İlk adım olarak, olumlu düşünce alışkanlıkları kazanmak için bilinçli bir çaba sarf etmek gereklidir. Günlük hayatta karşılaştığımız olaylara olumlu bir açıdan bakmak, zorlukları fırsat olarak görmek ve kendi değerlerimizle uyumlu düşünceler geliştirmek bu çabanın bir parçasıdır. Küçük adımlarla başlayarak zamanla bu alışkanlıkları güçlendirebilir ve olumlu bir zihinsel çerçeve oluşturabiliriz. Çevremizdeki olumlu etkileşimlere odaklanmak da bu süreçte önemli bir rol oynar. Pozitif insanlarla vakit geçirmek, destekleyici bir sosyal çevre oluşturmak ve olumlu enerjiyi paylaşmak, olumlu düşünce alışkanlıklarını kuvvetlendirebilir. Negatif etkileşimlerden kaçınmak ve pozitif ilişkilere odaklanmak, zihinsel sağlığımızı olumlu yönde etkileyebilir. Olumlu düşünce alışkanlıkları kazanmak bir süreç gerektirir. Sabırlı olun, küçük adımlarla başlayın ve bu alışkanlıkları günlük hayatınıza entegre etmek için çaba sarf edin. Motivasyon, içsel bir güç kaynağıdır ve belirlenen hedeflere ulaşmada bize rehberlik eder. Motivasyonun temelinde belirli bir amaca yönelik tutku ve istek bulunur. Bu nedenle hayatınıza anlam katmak ve olumlu bir yönde ilerlemek için öncelikle kendinize neden sorusunu sormak önemlidir. Hedeflerinizi belirlerken tutkularınıza odaklanmak, sizi zorluklara karşı daha dirençli kılabilir ve motivasyonunuzu artırabilir. Aynı zamanda hedeflerinizi açıkça tanımlamak, bu hedeflere ulaşma sürecinde size net bir yol haritası sunar. Motivasyonun sürdürülebilir olması için küçük adımlarla başlamak ve zaman içinde hedefleri büyütmek önemlidir. Ayrıca ilerlemenizi düzenli olarak takip etmek ve başarılarınızı kutlamak motivasyonunuzu artırabilir. Pozitif bir zihinsel durum, motivasyonunuzun sürekli olmasına katkı sağlar ve belirlenen hedeflere odaklanmanıza yardımcı olabilir. İnsanlar sosyal varlıklardır ve olumlu bir sosyal çevre, zihinsel sağlığımızı güçlendirmenin önemli bir parçasıdır. Sosyal destek, olumlu bir zihinsel durumun korunmasında ve geliştirilmesinde kritik bir rol oynar. Aile, arkadaşlar ve topluluk bizi anlamak, desteklemek ve motive etmek için önemli kaynaklardır. Sosyal bağlantılar kurmak, empati geliştirmek ve duygusal bağlantıları güçlendirmek zor zamanlarda bize destek olabilir. İletişim becerilerini geliştirmek de olumlu sosyal etkileşimleri artırabilir.
Duygusal ifade, duygusal anlayış ve anlamlı konuşmalar ilişkilerimizi güçlendirebilir. Aynı zamanda olumlu iletişim içsel huzuru artırabilir ve zihinsel sağlığımızı olumlu yönde etkileyebilir. Günlük yaşantımıza entegre ettiğimiz olumlu ritüeller, pozitif bir zihinsel durumun sürdürülmesine ve güçlendirilmesine yardımcı olur. Günün başlangıcında birkaç dakika ayırarak meditasyon yapmak, güne olumlu bir enerji ile başlamamıza, günlük hedefler belirlemek ve bu hedeflere odaklanmak, motive olmamıza ve yaşamımıza anlam katar. Ayrıca teşekkür etme pratikleri ve günlük pozitif olayları kaydetme alışkanlıkları da içsel huzuru artırabilir. Günlük olumlu ritüeller, zaman içinde olumlu bir zihinsel durumu sürdürmek için disiplin ve alışkanlık gerektirir. Unutmayın, küçük adımlarla başlayarak bu ritüelleri hayatınıza entegre etmek, uzun vadede büyük bir olumlu etki sağlayabilir.